Selam, ben geldim. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız gününüz, geceniz bir gün öncesinden daha güzel olsun. Sizi çok seviyorum. Masalımsı Güzellik kanalıma abone olmadıysanız şiddetle olmanızı tavsiye ediyorum. Hemen beğen butonuna tıklayın, ben de başlayayım. Bugün ne yapıyoruz? Vücudumuzda oluşan çatlaklar için tarif istediniz. Ben de onu hazırladım. Şimdi başlayalım. İki kademeli bir tarif bu. Şimdi Türk kahvenizi içiyorsunuz değil mi? İçtiniz ve telvesi kaldı. Bu içilmiş kahve, tamam mı? Hazır kahve olmayacak. İçilmiş. Özellikle böyle getirdim ki hani sonradan sorup da zaman kaybetmeyin diye. Ben bunu içtim. Telvesi kaldı. Şimdi şunu bir güzel alın. Bu şu kaşıkla göstereyim ben size de daha garanti olsun. Şöyle bir saniye. Ben Türk kahvesini bol telveli severim. O yüzden şöyle dolu dolu gördünüz mü? Bir yemek kaşığına yakın. Maalesef ben böyle içiyorum. Yok artık demeyin. Evet, ben böyle çok acı ve yoğun severim. Öteki türlü böyle bulaşık suyu gibi geliyor bana. Midem bulanıyor. O yüzden böyle bol telveli severim. Şimdi bir yemek kaşığına yakın koyduk kahve telvemizi. Bir yemek kaşığı şekeri attık. Toz şeker. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Şöyle karıştırdıktan sonra şöyle yemek kaşığının ucuyla biraz daha koyacağız, tamam mı? Bir tur daha döndürelim şöyle. Evet. Bunda biraz acele edeceğiz. Şeker erimeden yapmamız gerekiyor çünkü. Tamam, şeker kolay erimiyor ama olsun. Şimdi çatlak olan bölgemiz diye düşünelim. Bu arada bakın dün yaptığım kaş boyası var ya, duş aldım hala kaldı burada. Yani kahverengi yapmıştım ya, görün diye istedim. Şimdi çatlak olan, ay, çatlak demişim.
Tamam, çatlak. Selülitle çatlayıp birbirine karıştırıyorum. Alın şöyle bir güzel. Bu selülite de iyi geliyor. Ha, çatlağa da selülite de iyi geliyor. Ama tabii benim verdiğim o acı biberli daha iyi. Şimdi böyle ova ova şekerle Türk kahvesi telvesini vücudunuzdaki çatlak olan bölgeye böyle süreceksiniz. Ama çok böyle bastıra bastıra. Benim yaptığım gibi nasıl bastırıyorum inanın şöyle bastıra bastıra peeling yapıyorsunuz, tamam mı? Ölü hücrelerin gitmesi için ovalayacaksınız ki ölü hücreler gidecek, alttan yeni deri gelecek. Anlatabildim mi? Yeni derinin gelmesi için üstteki ölü tabakayı almanız gerekiyor. Ki taze deri çıksın. 7 katman insan vücudundaki deri biliyorsunuz değil mi? 7 katmandan oluşuyor. Şöyle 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 hem temizleyeceksiniz, tamam mı? Ölü derileri götüreceksiniz. Bu işlemi yapıyorsunuz. Bir 15 dakika çatlak olan bölgenize. Şimdi ikinci aşamaya geçeceğim de. 15 dakika ovacaksınız. Kahve telvesi ve şekerle, tamam mı? Biri bir yemek kaşığı olacak. <clears throat> Şeker de 1,5 yemek kaşığı olacak. İyi, çıkmıyor. Çok güzel. Birazcık daha alayım. Evet. Neyse aldım şöyle. Nasıl şimdi? Şimdi ikinci aşamaya geçelim. Onu göstereceğim. 15 dakika ovdunuz. Sonra bir güzel duruluyorsunuz. Tamam mı? Bununla işimiz bitti. Şunu şöyle kaldıralım. Şurayı şöyle alayım. Sonra rahatsız oluyorum inanın. Şimdi geldik öteki tarafa. Limon kullanacağız. Limon asitli olduğu için cildinizi, C vitamini ciltte çok faydalıdır. Cildi yeniler. O yüzden limon kullanacağız, tamam mı? Şöyle bir tatlı kaşığı limonumuzu koyuyoruz. Evet. Bir saniye. Şurada bekletiyorum sizi. Elinizde varsa veya alın. Limon yağı. Tamam mı? C vitamini için cildi beslemek gerekiyor. Yani hücreleri yenilendiriyoruz, tamam mı? Ölü hücreleri götürdük. Ölü katmanı aldık. Cildimizin yenilenmesi için limon yağı. 6 damla limon yağını alıyoruz.
Şöyle güzelce karıştırın. Ay çok güzel kokuyor. Ya bayılıyorum ben bu yağlara. Bu arada limon yağınızı da yaptınız değil mi? Size gösterdiğim gibi. Limon, portakal, onları da yapın. Şimdi 5-6 damla limon yağı ve limonu iyicene karıştırın. Şimdi en önemli konuya geldik. Buna isterseniz zeytinyağı, isterseniz Hint yağı, sonra lavanta yağı, portakal yağı ekleyebilirsiniz. Yani evinizde ne var şu anda bilmiyorum. Alternatifleri söylüyorum, tamam mı? Kayısı çekirdeği yağı varsa portakal yağı. Yani ne katmak istiyorsanız onu katın. Tamam mı? Çünkü C vitaminine ağırlıklı olduğu için hücrelerin yenilenmesini istiyoruz. Tamam mı? C vitaminin ciltte yenilenme özelliği olduğu için kayısı çekirdeği, üzüm çekirdeği, portakal yağı, mandalina yağı, greyfurt yağı, limon yağı, tatlı badem yağı, zeytinyağı. Bunların arasında bir tercih yapın, tamam mı? Şimdi şöyle bir çay kaşığı da ondan koyuyoruz. Yine karıştırıyoruz. Zaten kıvam şu şekilde. Gördünüz değil mi? Kıvam. Şu kadraj. Şöyle. Neyse. Sonra ne yapıyoruz? Çatlak olan bölgeye pamuğu batırıp temizledik ya burayı, ölü hücreleri. Sonra sürüyoruz. Bakın bu çatlak çok uzun bir süreçtir. Yani düşünün, deriniz çatlıyor. Şimdi kolay bir süreç değil. Sabırlı olup, metanetli olup, bıkmadan, usanmadan yaparsanız, yani derinin de kalitesine göre %100 sonuç verir mi? Derinize göre değişir. Yani ben olsam yapar mıydım? Ben yapardım. Ne kaybedeceğim? Yani çok samimiyetimle söylüyorum. Beni cidden rahatsız ediyorsa bu çatlaklarım yapardım. Şimdi bu benim tarifim niye etkili? Önce peeling yapıyoruz. Ölü hücreleri atıyoruz ya. Cildi bir tazeliyoruz. Ondan sonra da bu C vitamini deposu cilt hücrelerini yeniliyor. Tamam mı? O yüzden bu yavaş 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 devamlı yapıldığında ben demiyorum %100 sonuç verir. Şimdi çatlak için kimse %100 sonuç veremez. Veremez. Kimsenin çatlağı gitmiş midir? Kim kaç kere yapmıştır? Hani bunların hepsi soru işareti. Çok açık söylüyorum. Ama etkisini görür müsünüz? Devamlı ve düzenli ve kullandığınız malzemeler organik ve gerçek olursa etkili olur mu? Evet olur. Bunda da çok net söylüyorum. Tamam mı? Sonra bunu sürüyorsunuz. Çatlak olan bölgenize şöyle sürebildiğiniz kadar sürün ve bekletin, tamam mı? Bir saat kalsın. Güzelce sildikten sonra şöyle Her yerim mis gibi kokuyor bu arada. Ay mis gibi oldu. Evet, bir saatte böyle kalacak. 2 saatte kalabilir. Bir sıkıntı yok. Tamam mı? Bunu haftada 3 kere yapmanızı istiyorum. Şeker ve Türk kahvesinin telvesiyle peelingimizi yaptık. 15 dakika ovduk. Çatlak olan bölgeyi iyicene ölü hücreleri aldık. Kan dolaşımını hızlandırdık. Sonra C vitamini deposu karışımımızı temizledikten sonra üzerine sürdük. Böyle de bir saat bekleyecek. Tamam. Yani devamlı yaparsanız farkı görürsünüz. Yapmadan önce bir resmini çekin çatlak olan bölgenizi. Bir ay bir uygulayın. Bir ay sonra bir daha bir resmini çekin. Tamam mı? Hani farkı görürsünüz. Bu arada bir tane takipçim sormuş. Masal sen hangi şampuanı kullanıyorsun diye. Ben Yves Rocher kullanıyorum. Yves Rocher'in bitkisel organik. Bunu kullanıyorum ama şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Benim karışımlarım var ya, ampullerle olan tarifim, sonra doğum kontrol hapıyla olan tarifim. Onların şampuanları ayrı. Hep onlara başka başka şampuanlar kullanıyorum. Bu Yves Rocher'e buna karıştırmıyorum. Bu ayrı. Yani bunu anlatmam size başka bir videoda anlatmam lazım. Hani Masal hangisini ne zaman kullanıyorsun? Onun için biraz zamana ihtiyacımız var. Karışık kafanızı şimdi karıştırmak istemiyorum. Sadece takipçim istediği paylaşır mısın dediği için paylaşıyorum. Tamam mı? Bu Fransız bir firmanın, Fransa'nın Türkiye'de her yerde var şubesi. Gönül rahatlığıyla da kullanıyorum. Yıllardır kullanıyorum. Öteki şampuanlarım, ampullerim onlar başka. Onları da ara ara anlatırım. Tamam mı? Çatlaklar için tarifim bu kadardır. Sizi çok seviyorum. Reaksiyon, kızarma, kaşıntı olursa bir daha yapmayın. Bu arada benim sayfama abone oldunuz. Ana sayfadasınız değil mi? Videolarım 4-5 tane görünüyor. Ana sayfa yazısının yanında videolar var. Videolara tıkladığınızda bütün videolarım yukarıdan aşağı sıralanıyor. Tamam mı? Ana sayfada görünmüyor. YouTube ayırmış, videolar bölümü yapmış. O yüzden o videoları tıkladığınızda bütün tariflerime ulaşabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videomda her an size sürpriz bir tarifle gelebilirim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.